Evet, yine bir araba videosuyla <laughs> karşınızdayım. Havaalanından eve doğru dönüyorum. 30 Aralık. Değişik. 30 Aralık 2020. Yarın 2020'nin son günü. Yani bazıları böyle sanki yarından itibaren her şey bitecekmiş, yok olacakmış, son olacakmış gibi davranıyor ama öyle bir şey yok tabii. Geçen gün böyle bir röportajda konuşmuştum. Dedim ki insanlar kendileri için bazı kararlar almadığı sürece, kendilerini ertesi güne daha iyi hazırlamadıkları ya da ertesi gün daha iyi olacaklarına dair kendi kendilerine söz verip bunu tutmadıkları sürece hiçbir şey değişmeyecek. Ne bileyim işte sağlıksal olarak daha kendilerini koruyacaklarına söz vermedikleri sürece, tabiata, doğaya daha iyi bakacaklarına söz vermedikleri sürece, nezaket mesela, değil mi? Nezaketli olmak konusunda karar almadıkları sürece, kendilerine şefkat duymadıkları sürece, birbirimize şefkat duymadığımız sürece, en şikayetçi olduğumuz 2020 ise eğer 2020'yi yaşamaya devam edeceğiz. En azından ben böyle düşünüyorum. Evet, dönemsel olarak kendi kendime çok değişik kararlar aldığım, çok değişik yolculuklar yaptığım, saçlarımın beyazlarının oldukça ortaya çıktığı, çok iniş çıkışlarımın, duygu iniş çıkışlarımın olduğu bir dönemden geçiyorum. Ben doğal olduğunu düşünüyorum. Çünkü Mart ayından beri düşünsenize, şu saçımı şöyle biraz en azından bir bakımlıymışçasına, yok olmadı, daha beter oldu. <laughs> Mart ayından beri düşünsenize evdeyiz, çocuklarlayız ama bu arada işte boş kalan bütün zamanlarımızda kendimize vakit ayırıyoruz. Olabildiğince kendi sesimizi dinliyoruz. Yaşadığımız bütün duyguları evin içinde yaşamak zorundayız. İşte dışarı çıkalım, iki nefes alalım, geri gelelim, iş yerine gidelim, bir kafamız dağılsın gibi durumlar da söz konusu değil. Değişik zamanlar. Ben de herhalde diyorum son iki gündür hele böyle çok ağlamalı, çok böyle hani bıraksanız odadan çıkmayacağım, yataktan çıkmayacağım, böyle duracağım. Hiçbir şey yapmak istemediğim bir iki gün geçiriyorum diyorum. Herhalde ruhum yıl sonu Z raporu mu diyorlar, onu yapıyor. Ama ona da izin verdim. Aslında genel olarak keyfim yerinde, mutluyum, her şey yolunda biliyorum. Ama hayatın geneliyle ilgili tedirginliklerim, telaşlarım, biriktirdiklerim var. Ve tabii ara ara onlar çıkıyor. Sen gibi, ben gibi, herkes gibi, hepimiz gibi yani aslında. Bugün Melisa'mı havaalanına götürdüm. Babasıyla 15 gün geçirecek. Tabii ki bu şehirden şehire taşınma meselesi sadece beni ya da Bülent'i ya da Ali'yi etkilemedi. Melisa'yı da etkiledi. Daha bilinçli, yeni okul, yeni öğrenci arkadaşlar, yeni sistem. Eski okulunu özlüyor, İstanbul'u özlüyor, babasını özlüyor.
Hepimiz için zor. Ama şimdi mutlu. Uçağa bindirdim. Laden teyzesiyle beraber İstanbul'a gidiyor. 15 Ocak'a kadar orada özlem giderecek sevdikleriyle. Ben de dönüyorum şimdi. Ali'ye yetişeceğim. Ali okula tekrar başladı. Bu okullar bir açıldı, bir kapandı, bir açıldı, bir kapandı. Ali'nin de anaokulda ilk senesiydi ve tabii o da çok etkilendi. Yani 3 gün gidiyor, alışıyor, şahane diyor. Ertesi gün okul tatil, işte kapandı. 10 gün evde. Unutuyor o düzeni. 10 gün sonra bir daha. Yani bu hani en başta ilk videoda anlatmıştım ya, uyumlanma süreci vardı işte bir hafta 10 gün biz okula gidip gelmiştik falan. O uyumlanma sürecini biz hep yaşadık pandemide. Uyumlanıyor. Okullar kapanıyor, eve dönüyor. 10 gün 15 gün sonra tekrar uyumlanıyor ama en azından zaman daha kısa sürüyor. Bodrum'da neler oluyor'ya geçelim. Aslında bu bir devam videosuydu. Neler oldu süreçte? Biz efendim Bitez'de, yine Bitez'de hayalimizdeki evi bütçemize uygun bir şekilde bulduk. Dünya tatlısı bir ev sahibimiz var. Çok kolaylıklar yaptı sağ olsun Ali Bey. Muhteşem bir ailesi var. Dalyan gibi 2 tane oğlu var. Dünya tatlısı Zuhal Olcay'ın ikizi diyebileceğim dünya tatlısı bir eşi var. Çok tatlılar gerçekten. Allah mutluluklarını daim etsin diyelim. Mutlu evlilikler, güzel evlilikler görmek de artık lütufmuş gibi oluyor ama Allah herkesi mutlu etsin ve bu bir lütuf olmaktan çıksın. Evimizi seviyoruz. Bir tek işte salonda değişiklikler yaptık. Sağ olsunlar kabul ettiler onu da. Hani dedik mobilyalarınızı alabilirseniz biz çocuklara göre bir ortam sağlamak istiyoruz. Sağ olsunlar kabul ettiler. Güzel Ikea'dan mobilyalarımızı aldık. Evet, Ikea'dayız. Bodrum'daki Ikea daha minimal, daha küçük. Ama hemen hemen bütün ürünleri görebiliyorsunuz. Hani temelde üst katta mutfak ürünleri var. Çok güzel örnek mutfaklar yapmışlar. Burada böyle koltuklar, kütüphaneler. Ortada güzel bir restoran var. Restoranın arkasında da çocuk odaları devam ediyor. Şimdi ben internetten biraz bakmıştım beğendiklerime. Emrah Bey şu anda burada. Mağaza müdürü, Ikea'nın buradaki müdürü. Sağ olsun bize yardımcı oluyor. Aslında çok temel ürünlere ihtiyacım var evde. Kalabalık olduğumuz için daha önce de söylemiştim size. Böyle bir L koltuk almamız lazım. Hepiniz biliyorsunuz çocuklarla akşamları televizyon izlemek, çizgi film izlemek bizim adetimiz. Sonra da oturup karı koca keyif yapıyoruz biraz salonda.
O yüzden bir L koltuğa ihtiyacımız var. Canımız dostlarımız geldiği zaman o L koltuğu açtığımızda yatak olması bizim için kıymetli. Bir tane ranzaya ihtiyacımız var. Ranzada alt katta Ali yatar, üst katta Cema yatar diye düşündük. Ama öyle güzel bir ranza buldum ki Ikea'da. Ranzanın altından da bir yatak çıkıyor. Böylelikle Melisa Ali ile pijama partisi yapmak istediğinde Ali'nin alt yatağının yanından bir tane yer yatağı gibi Montessori yatağı çıkacak ve Melisa da orada yatabilecek. Bir tane böyle hem masa gibi kullanalım ama puf gibi ayağımızı da uzatalım gibi bir ürün arayışı içindeydik. Bunu bulduk. Şahane bir şey. Baksanıza hem upuzun hem de buradan böyle açılıyor. İçine her şeyi koyabiliyorsunuz. Hani salonda eşyaların yer kaplamaması için de bizim için önemli. Böyle küçük küçük detaylarla güzel tamamlayacağız herhalde evimizi. Taşınmamıza 15 gün kaldı. Heyecanlıyız. Şimdi Emrah Bey stokları kontrol ediyor. Bodrum Ikea'da beğendiğiniz şeylere stoğa bir bakılıyor. Aslında bir böyle masada her şeyi seçiyorsunuz. Bilgisayar üzerinden metrelere göre. Sonra onlar da onu sipariş ediyorlar ve belli bir süre sonra evinize geliyor. Biz şimdi bakmaya devam ediyoruz. Evet, ben evin eksiklerini <laughs> tamamladım.
Ben de dinozor eksiğimiz vardı, onları hallettim.
Kocam dinozor eksikleri. <laughs> Siparişlerimizi verdik. 20 Kasım'da taşınıyoruz. 20 Kasım'da stokları kontrol edecekler. Evet ve eve ürünlerimiz gelecek. Çok güzeller. Hepsini paylaşacağım sizinle neler olduğunu. Güzel, her şey yolunda. Dinozorlara isim verdin mi aşkım?
Nusret'le Salih.
Evet, güncel olarak sizlere salonun son hali, yani bizim her şeyimiz salona dahil olduğunda, bir de zamanlardan yılbaşı olunca kiraladığımız evin son durumunu göstermek istedim. Benim güzel oğlum. Efendim böylece gidiyor. Bütün inandığımız her şeyimiz burada. Yani aslında bizim özetlerimiz bu salon. Değil mi Maki? Evet. Bu da çocukların kütüphanesi. Burası yemek bölümüydü. Cemam, Çiğdemciğim. Fotoğraflarımız var. Çocuklara buraya alan yaptık. Bu yılbaşı ağacımız. Durum budur. Evimizin hali bu. Bunlar da <laughs> temizlik malzemeleri.
İşte böyle sevgili abonelerim. Ay şuna da bayılıyorum arkadaşlar, bakar mısınız? Bir sanat eseri. Budur. Bununla son bulsun burası da. Çok güzel bir ev tabii. Allah sahibine bağışlasın. Kiracı olmak bile böyle güzel bir evde çok büyük şans. Bitez'in ortasında, her yere yürüme mesafesinde. Melisa sporuna Feride Hoca'ya gidiyor burada Bitez'de. Onun da ismini buraya ekrana yazarım. Doğru ismi, doğru adresi ihtiyacı olanlar için. Yani aslında sadece özel ihtiyaç sahibi çocuklar için değil, spor yapmayı seven çocuklarınız da varsa Bitez'de adliyenin arkasında muhteşem bir yer var. Bir merkez var. Feride Hanım. Melisa haftada 3 gün oraya gidiyor ve bisikletiyle gidiyor. Laden teyzesiyle beraber. Geri kalan günlerde online dersleri var. Çok güzel bir fizyoterapist bulduk. Hasan Hoca. Onun da Instagram'ını ekranda paylaşırım sizinle. O da haftada 2 geliyor, Melisa'ma güzel fizyoterapisini yaptırıyor evde. Masaja başladık Melisa'ya burada. Menekşe diye dünya tatlısı bir masözümüz var. Konacık'ta oturuyor. Melisa'ya geliyor, haftada 2 gün masaj yapıyor. Biraz o gerilmiş kaslarını diyelim, sertleşmiş kaslarının yumuşamasına sebep oluyor. Ayak altında biraz refleksoloji yapıyor. Ayağını rahatlatıyor. İlk kez aslında başladık masaja. Hani Melisa bunu kabul eder mi etmez mi bilemiyordum ben ama etti. Keyfi yerinde o yüzden. Onun dışında sevgili Pınar Gogulan, Zeren Hanım'la birlikte Ortakent'te çok güzel bir merkez açmak üzereymiş pandemi döneminden önce. Özel çocuklarımız için, özellikle otizmli çocuklarımız için bir merkez aslında burası. İşte konuşma terapisi, ergoterapi, ileride atlarla at terapisi olacak, yüzme dersleri olacak. Bunların hepsi pandemi dönemi bittikten sonra olacak ama şu anda çiftlik hazırlanıyor Ortakent'te. Orada da çok kıymetli uzmanlar var. Şimdi işte Melisa'nın babasından dönünce 15 Ocak'ta orada ergoterapi ve konuşma terapisine başlayacak. Çünkü günlük hayatında konuşurken biraz kısık sesle konuşuyor. Belki o sesini dışarıya çıkartmayı öğrenir diye umut ediyorum. Bir de duyu bütünleme ve ergoterapi alırsa ayaklarını tam yere basmasını istiyorum. Çünkü ayak parmakları hep havada kalıyor otururken. Bu iki ekstra terapiye başlıyor olacağız. Çünkü kışın malum yüzemiyor. Yüzme çok önemli vücudu için ama kışın yüzemediğinden ötürü başka etkinlikler ya da işte başka terapi tekniklerini eklememiz gerekiyor. Çünkü bir de boyu çok uzadı. Melisa'da durumlar bu. Ali okuluna gidiyor. Okullar gene açıldı. Şimdilik bir hani sıkıntı yok. İlk 3 gün biraz gerilmişti ama şimdi hatta şöyle bir durum oldu. İşte sabah 9.30'da gidiyor. 3.30'a kadar duruyor. Normalde 1'e kadar duruyordu. Gayet iyi. Tabii biz bu pandemi döneminde sürekli okullar açılıp kapanınca Milas'ta yaşayan dünya tatlısı bir anaokulu öğretmeni bulduk. Sevgili tanem Sivar sayesinde.
Ceren Mutlu Öğretmen Instagram sayfası. Dünya tatlısı bir anaokulu öğretmeni. Çok iyi bir ailenin kızı. Gencecik. Babacığı Bodrum'da çalışıyor. O yüzden Milas'tan sabahları Bodrum'a geliyordu babasıyla. Akşamları babasıyla dönüyordu. Gün içinde de Ali'ye hani onun yaş grubuna uygun etkinlikler yaptırıyordu. Çünkü Ali bu dönem böyle bir okumak istiyorum, harfleri öğrenmek istiyorum gibi bir hayali vardı. Okula gidiyor olsaydı hani yavaş yavaş zaten öğreniyordu ama okullar da kapanınca ben böyle eyvah dedim, ne olacak? Ceren karşımıza çıkmıştı. Şimdi hafta sonları da Ceren ablamızı biz bırakmak istemedik. Çok sevdik onu. Ceren geliyor Ali'nin yanına. Trafiğimiz bol anlayacağınız. Oldukça yoğun bir trafik. Bülent yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Belgeseli başladı. Being Connect'te işte 8 bölüm çekmişlerdi zaten. Şimdi devam edecek çekimlerine. Albümü çıkıyor 8 Ocak 2021'de. Türkiye albümü Aykut Gürel'le yaptığı. Ona bir heyecanlı. Dizi tam gaz devam ediyor. Onun dışında böyle çok güzel yazdığı bir senaryosu vardı. Onun bir toparlamasını yapıyor. İşte onu mu çeksek artık hayatı geçirsek gibi bir heyecanı var. O öyle. Ben iyiyim. Aslında bıraksanız evden çok çıkacak gibi değilim. Duygum o. Alıştım galiba evde olmaya. Ama haftada 3 gün yogaya gidiyorum. Bodrum Yoga Center. Muhteşem. Monica. Sonsuz tavsiye ederim. Bodrum'da yaşadığınız bir dönem varsa mutlaka yoga dersinizi Monica'dan ya da Monica'nın eğittiği eğitmenlerden alın. Bana çok iyi geldi. Haftada 3 gün Monica ile çalışıyoruz. Haftada bir gün seramik atölyesine gidiyorum. Dereköy'deki atölye Mai'den vazgeçmiş değilim. En son mum atölyesine gitmiştim. Haftaya Perşembe 40 yamaya devam edeceğim. Çantamı bitiremedim çünkü onu bitireceğim. Ne çok konuştum, 10 dakika olmuş. Uzun videoları da çok izlemiyorsunuz, sıkılıyorsunuz, haklısınız. Ben de olsam izlemem. Her şey yolunda, keyfimiz yerinde. İniş çıkış duygularımız hepimiz gibi pandeminin bize yarattığı duyguların hepsini kabul ettik, aldık efendim. Her şey yolunda. Rutinlerimiz var, yürüyüşlerimizi yapıyoruz. Çocuklarımızın keyfi yerinde. 15-20 derece arası hava. Aralık ayındayız. Aralık bitiyor, düşünün. Aralığın ortasında bile hala denize girenler vardı. Hava güneşli. Henüz böyle kara kış ya da ayaz soğuk falan olmuş değil. Bu biraz tabii tedirginlik verici. Yağmur yağdı ama çok yağmadı. Anladığım kadarıyla Bodrum'daki hani su rezervlerini dolduracak kadar yağmur yağmadı. Elektrik kesiliyor. İnternet problemi var. Ali, timsah mı seninkisi?
Hayır.
Ne peki? Bir daha yap bakayım. Ördek.
Hayır. Üstünde çok timsah var.
Timsah mı var?
Hayır.
Kaplumbağa.
Hayır, burada aşağı iniyor, yukarı gidiyor. Büyük bir hayvan oluyor.
Zürafa.
Hayır, büyük bir.
Ne oluyor? Bir daha anlat bakayım.
Bak, bu ağzı, bu da makası.
Evet. Makas.
O, hayır,
Aa, yengeç mi?
Horse.
o bir gölge tarafta yaşıyor.
Gölge tarafta yaşıyor. Sivrisinek.
Hayır, gölge tarafta yaşıyor.
Örümcek adam.
Hayır, üstünde bir makası var. Üstünde makası var.
Makası var.
Ağzı kocaman yaşıyor.
Evet. Yap bakalım.
Denizde yaşıyor.
Nehirde yaşıyor. Timsah.
Evet.
Bildim be. Bunlar olanlar, Bodrum'un gerçekleri. Artık bunu da kabul ettim. <laughs> Böyle durumlar. Onun dışında size verebileceğim bir haber, güncel bir bilgi sanırım yok. Videolar çekmeye devam edeceğim. Güzel videolar hazırlayacağım size Bodrum'dan. Bodrum'u Bodrum yapan ya da gelince Bodrumlulaşan ve artık Bodrumluyuz diyen sanatçılar ya da Bodrum'a değer katanlar. Bunların peşinden gidiyorum şimdi onları sizlerle tanıştırmak için. Durum budur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bodrum'a yerleşme videomuzun ikincisi de böylelikle son bulmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Sevgiler.